Çok çalıştım, çok. Eliyle topluyorduk. Hep eliyle böyle.
Doğuş Çay, çay tarımının sürdürülebilirliği için Tema Vakfı'yla dev bir projeye imza attı.
Çay 1930'lu yıllardan sonra bölgeye geldi. 40'lar, 50'li yıllardan itibaren de bölgede hızla yayılmaya başlandı. 1970'li yıllarda hem çaylık alanlardaki genişleme hem de daha çok kimyasal kullanıldığında daha çok yeşil yaprak üretimi burada hızlı bir şekilde kimyasal gübre kullanımını artırdı. Bu gübre toprağı asitleştiren, toprak yapısını ciddi ölçüde bozan gübrelerdi. 2015 yılına geldiğimizde bölge topraklarının %85'i çok şiddetli kategoride bir asitliğe ulaşmış. Aynı yanlış gübreler %60 oranında kullanılır durumdaydı. Rize'de bu 2 yıllık süre içerisinde toplumun çok farklı kesimlerine eğitimler başlattık. Topraktaki yanlış gübrelemeyle toprak canlılarını yok ettiğimizi, bunlar aslında çok güzel anlaşıldı. Her Dem Toprak İçin projesi Tema'nın belki de en hızlı sonuç aldığı projelerden biri. Gerçekten toprak yoksa çay da yok, üretim de yok, toprak yoksa refah yok, mutluluk yok.
Özel sektör kuruluşu olarak taşın altına elimizi koyduk ve Tema Vakfı'nda yanımıza alarak Her Dem Toprak İçin projemizi başlattık. 2 senedir hep pratikte, işte kız sanat merkezlerinde, okullarda eğitimler veriyorduk. Ama bir de artık eğitimleri bakın biz yaptık, oldu, siz de yapın diye pratik olarak eğitimlerin bazılarını biz artık tarlalarda veriyoruz. Bu sosyal sorumluluk projemizin sonuç alana kadar devam etmesini istiyoruz.
Rize'nin adını herkese duyuran çayımızdır. O bizim elimizden, evimizden çıkan çaylar tüm Türkiye'nin lezzeti oluverir.